Azerbaycan'daki yedinci Türk Filmleri Haftası yarın başlıyor. Organizasyonda izleyiciyle buluşacak beş filmden dördü T R T ortak yapımı sayın seyirciler. Siz o filmleri izlerken biz virgül koyalım. Dakikalar sonra ana haber bülteninde yeniden buluşacağız.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü bir kez daha Türk Filmleri Haftası'na ev sahipliği yapacak.
Azerbaycan'da yedincisi düzenlenecek Bakü Türk Filmleri Haftası bir Haziran'da başlıyor. beş yapıtın vizyona gireceği haftada usta yönetmenlerin ödüllü eserleri Azerbaycanlı sinema severlerle ücretsiz bir şekilde buluşacak.
Yusuf'u vatandaşlıktan çıkarmışlar. Eşi burada, çoluğu çocuğu burada, ne olacak?
Açılış T R T ortak yapımı olan ve Sadık Ahmet'in hayatını konu alan Sadık Ahmet Büyük Mücadelenin Hikayesi filmiyle gerçekleştirilecek. Yönetmenliğini Hakan Yonat'ın yaptığı filmde Sadık Ahmet'in Batı Trakya Türklerinin hakları için verdiği mücadele anlatılıyor. Galaya onur konuğu olarak Sadık Ahmet'in eşi Işık Ahmet de katılacak. Hafta boyunca T R T ortak yapımları Rafadan Tayfa, Hayri Matör, Nefes, Yer Eksi iki ve Son Akşam Yemeği filmleri de izleyiciyle buluşacak. Hayatla Barış filmi de festivalde yer alan Türk yapımları arasında. Etkinlik kapsamında ortak kültürü yansıtan projeler ele alınacak. Türk yönetmen ve oyuncular Azerbaycanlı yapımcı, yönetmen ve senaristlerle bir araya gelecek. Genç kuşaklarla ve üniversitelerde de oyuncularla söyleşiler düzenlenecek.
Türkiye ile Azerbaycan arasında sinemanın gücünü de kullanarak kültürel bir köprü oluşturmak istiyoruz. Çünkü sinema biliyorsunuz kitlere daha çabuk ulaşabiliyorsunuz, daha da etkili oluyor. E, iki ülkenin kültürü de bir olduğu için bunu sinema üzerinden bir kültür köprüsü olarak biz bu etkinlikleri yapıyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Yerli Düşünce Derneği'nin düzenlediği BAKÜ'deki yedinci Türk Filmler Haftası beş Haziran'da sona erecek.